Günün ilk kahvesini yapıyorum. İşler bitti, temizlik oldu. Kafa rahat bir şekilde içilecek kahve. Bulaşık makinemi yerleştirdim. Her zamanki gibi geceden çalıştırdım. Onu yerleştirdim. Ortalığı topladım. Evi süpürdüm, sildim. Burada adetlerimiz tabii ki devam ediyor. Şekerimiz, kolonyamız. Bugün misafirlerim gelecek. İlk temizliğe yine baktım. Temizlik işini bitirdim. Dün köyden getirdiğim güllerim. Kayınpederimin güllerinden bunlar. Tomurcuk. Damadım onları topladı. Hem annesine hem Neşkoma kızıma. Şöyle ben de onları bir güzel koydum suya. Onların karşısında yorgunluk kahvemi içeceğim. Balkona çıksam çok sıcak. Temizledim, balkonda sildim. Her taraf buzlar gibi. Derileri sildim. Yoruldum mu? Çok yoruldum. Ama iş bitti mi? Bitti. Yemek işi kaldı. Şimdi yemeği yapacağım. Kahvemi içeceğim. Yarın köye gideceğim için eşime yemekler yapacağım. Bırakacağım. Eşimle oğluma. Yorgunluk, bayram yorgunluğu. Bayram öncesi bayram için hazırlanıyoruz. Yoruluyoruz. Bayram koşturması oluyor. Dün köydeydik. Hem bayram ziyaretine hem düğün vardı. İkisi birden. Geldik tabii gece yorgun. Bugün de kalktım. Hiçbir şeye bakmadan hemen işleri yaptım. Misafirler gelecek diye. Normalde de zaten ilk temizliğimi yapıyorum ben yemekten önce. Tuvalet, banyoyu yıkadım. Yerler süpürüldü, silindi, hijyenlendi. Her şey bitti. Şimdi kahve keyfi. Baklavam var. Gelene buyursun gelsin. Kahvem, baklavam, çayım. Yemekleri de yapacağım. Dolma dolduracağım. Patlıcan yemeği yapacağım. Bırakacağım eşime. Birkaç gün ona yeter oğlum. Oğlum arada geliyor, arada gelmiyor.
Ben şimdi bir hafta köyden size videoları yine çekeceğim. Annemle birlikte. Köy videolarını seviyorsunuz. Artık yarından itibaren köy videoları geliyor. İnşallah bu sefer iyi olurum da. Bugün gene biraz eller şiş çünkü yoruldum artık herhalde ondan. Eller daha açılmadı. Açılacak Allah'ın izniyle. Kahvaltımızı edelim. İlaçlarımızı içelim. Mucizem dün bir oynadı, düğünde bir oynadı. Buğulemim. Ben de hep onu çektim videolarını. Şu güllerin güzelliğine bakın. Bunları böyle bırakacağım eşime. Beni görmüş gibi görsün gülleri işte. Bir hafta yok. <laughs> Babasının bahçesinden. Bir açmış gülleri kayınpederimin. Oo maşallah. Bayram yarın da. Bayram son yarın. Tatil bitiyor. Bu bayram tatil olmadı fazla. Sağlık olsun. Herkes işine gücüne. Yerleri görüyorsunuz. Işıl ışıl oldu. Gitmeden şöyle hem dedim evim temiz bırakacağım yine eşime. Erken de davrandım ki misafirler gelirse temizlik bitsin. Yemek işi nasıl olsa olur. Onları pişireceğim. Buğulem'in benim pembeyi çok seviyor. Bayram kıyafeti de pembenin bir koyusu. Anneannesi kırmızı sever. Ben kırmızıya bayılırım.
Dün köyde fazla video çekemedim. Hemen bir video çektim. Bahçe videosu işte kardeşlerimle. Kısmetse gittiğimde bol bol videoları çekerim. Allah izin verirse. Annemle kahvaltılarımızı, hamur işlerimize, gelenimizi gidenimizi çekerim. İşte orada da internet sıkıntılı. İnternet çok ağır paylaşım yapıyor. Çekmiyor. Bir videoyu paylaşmak için geceden paylaşıma başlıyorum sabaha kadar. Öyle bir sıkıntımız da orada o var. Balkon şimdi gölge olsa ya çıksam balkonda içsem ama maalesef. Anca gece kahvesini, gece çayını. Bereket evin içi serin. Ceyran yapıyor. Arka tarafları açıyorum. Buradaki camları açıyorum. Bu kapıyı. Hepsini. İçerisi serin. İçerisi de serin olmasa hiç çekilmez. Gündüz sıcak, akşam gece soğuk oldu düğünde. Aman donduk donduk. Açıktaydı da tepede düğün. Bayağı bir üşüdük yani. Geldim eve hemen bir çay. Sıcacık demledim eşimle, şöyle çayımızı içtik. Kahve yaptım. Kahvemizi içtik. Ben şimdi fazla uzatmayayım. Burada kapatalım. Her zamanki gibi ne diyorum? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun. Ben Neşko'mu arıyorum. Görüntülü kahvemi kızımla konuşurken içiyorum geri kalanını.